bana sarılmıştı. Onun zorlu bana sarılıyordu. Ellerin birini sardığında o keskin tıraş losyonu kokusunu içime çektim. Ona iyi, iyi hissettirmek isteyeceğine sarıldım. O bana özür dilemek isteyeceğine sarılırken ona güven vermek isteyeceğine sarıldım. O bana güven almak isteyeceğine sarılırken 20 saniyelik bir sarılma bana yıllar sürmüş gibi geldi. Sarılırken 2016'daydık. Ayrıldığımızda 2020 sanki. Onur benden ayrıldı gözlerime bakmadı. Burak ve Mert'e yönelip onların sorularına cevapladığında ne olduğunu anlamadığı her halinden belliydi. Doruk şikayetini geri çekmiş diye mırıldandı. Bir şey mi yaptınız? Burak'ın gözleri bana kaydı. Onur'un sorusunu duyar duymaz ona göz kırptığımda Onur'un da gözleri bana kaydı. Kaşlarını Ne yaptın? diye sordu hafif bir öfkeyle. Beni siz yetiştirdiniz diye mırıldandım hafifçe bilerek Küçük bir tehdit. Burak keyifle yürüyerek bu durum onların pek hoşuna gitmemiş gibiydi. Bir daha o çocukla bir, bir kez bile olsa muhatap olma. Bir e, yüzüne baktım. Beni kurtarmak için bile olsa değmez. E, gözlerini gözlerimden ayırmazken ona baktım. Değil dedim. Hiçbir şey demediğim başının neydi? Sonraki dakikalar oldukça sessiz geçti. Herkes yorgun bitmiş bir haldeydi. Gecenin bir vakti İstanbul'un soğuk sokaklarında üç sokak ötedeki hastaneye doğru ilerliyorduk. Onların babasının, okul müdürümüzün yanına herkesin kendi içinde bir şeyleri düşündüğü o kadar belliydi ki. Herkesin kafaya taktığı bir şeyler olduğu ya da hepimizin sona yaklaştığımızı hissettiği belki de doğru hissediyorduk. Belki de gerçekten sona yaklaşıyorduk. Biz hastaneye vardığımızda onların babasına sakinleştirici serum takıldığını öğrendik. Kaldığı odaya birlikte çıktık. İçeri girdiğimizde bizi görünce gözlerinin dolduğuna şahit oldum. Oğlum iyi misiniz dedi merakla. Onur anında başını salladı. İlerledi babasının elini ellerinin arasına aldı. Bizi bizi boş ver. Asıl sen iyi misin? Babası bizim gelmemize bu sorunun ona sorulmasını bekliyormuş gibi göz yaşlarını bırakıverdi birden. Mahvoldum oğlan dedi hüzünlü. Bittim ben. Tüm emeğim o okula harcadım. Tüm emeğim uçtu gitti. Bu akşam 20 veriden telefon aldım. Çocuklarını okuldan almak istiyorlar. Bu sayı artacak. Yarın gazetelere çıkacağız. Tüm okul sorguya alındı okulda suç, okulda suçlu var. Ondan sonra her şey daha da mahvolacak. Zorlu ismi yok En fazla iki ayımız var. Sonra ne okul kalacak ortada ne benim öğretmenim. <laughs> Adamın dalmış, <laughs> bitmiş hali beni bile mahvetti. Onların babasına böyle görmesi anındaki damarı bir kez daha ortaya çıkardığında Mert'in kolumu tuttuğunu fark ettim. biz kağd ev sıldadı da kulağıma doğru başıma salladım onları yalnız bırakmaq üçün dışarı çıxdı. Hastanə koridorunda duvara yaslandım çay içir. Hər şey məhvoluyor. Bundan beri qorumağa çalışdığımız hər şey göz yemin önündə məhvoluyor deyim mırıldandım. Burak başını salladı. Babasının durumu idi. Başına bir şey gedirsə onu toparlaya bilməyiz. Məktəfçiyə gümruk qaptı, əylə dodaqlarına götürdü. Allah kahretsin. Her şeyden öte bir şekilde bu olayı gören biri var. Notlar yollayan biri. Eğer o gece orada ne olduğu ortaya çıkarsa ve eğer gerçekten Onur yaptıysa biz ne yapacağız? Tam dudaklarıma araladım sırada Onur öfkeyle babasının odasından çıktı. Başımı ona çevirdim diyor. Öfkeyle aslanan duvana bir tekme savurduğunu gördüm. Hemen onun önüne gerçek Onur diye telaşla uyardı. Lütfen sakin ol. Sakinleşmeye çalışır gibi koridordaki koltuklardan birine oturduğunda yüzünü ellerinin arasına aldı. Tam önünde eğilerek onu diye mırıldandım. Sana söz veriyorum. Her şey düzelecek. Her şey. Başını ellerinin arasından çıkardı. Önce gözlerimi sonra Burak ve Mert'e bakarak burnundan sert bir nefes aldı. Bulacağım dedi sertçe. Kaşlarını çattı. Neyi? Suslu. Bu suçu kim işlediyse bulacağım. Baş babamı bizi bu hale getiren kimseyi bulacağım. Biz yapmadıysak eğer ben yapacağım. Kaşlarımı mert çevirdim. Öyle çaresizlik ki e, o an ne olacaktı? Onur kararlı bir şekilde ayağa kalkıp koridora yöneldiğinde Neye bulmaya bekliyordu? Onur. Suçlu olduğu bir suçu çözmeye çalışıyordu. Kendini bulmaya çalışıyordu. Önüne bir ayna mı tutmalıydık? İşte şimdi buldun aradığını. Sendin mi demeliydik? Yürüyün. Mert'in komutuyla birlikte onların peşine takıldı. Hızlı adımlarla hastane merdivenlerinden indik. Onur öyle hızlıydı ki koşmam gerekiyordu onlara yetişebilmem için en sonunda yanına gelebildiğimizde Burak hararetli, harar konuşmaya başlar. Abi tamam biz de varız. Şimdi öncelikle bir düşünelim. Polisi bizden şüpheleniyor. Önce tamamen bu yargıdan kurtulmak zorundayız. İlk sorguda hepimiz aynı şeyleri anlattık. İkincide hepimiz gerçekten yaşandıysa onu anlattık. Peki üçüncü sorgu dedi. Burak merakla onların yüzüne bakarken. Doruk seni şikayet ettiğinde, üçüncü sorguda sen ne anlattığın onur durdu. Kaşlarını satarak Burak'a baktı. Bir şeylerin yanlış gittiği belliydi. Bir şeyler oluyordu. Bir şeylerin olduğu belliydi. Kalbimin hızlandığını hissettim. Onur dudaklarını araladığında, üçüncü sorgu diye mırıldandı. Nefesimi tuttum. E, evet, üçüncü sorgu diye kekeledi Burak korkuyla. Ne üçüncü sorgusu? İşte, yine oluyordu. Doruk'u bahsedi. Şey yaptıktan sonra Burak Sari bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama onun da mutkunun tutulduğu o kadar belliydi ki. Ne yaptıktan sonra siz mi yaptınız? Eve oldu Doruk'u tehdit etişi, yüzünü dağıtışı, şikayet. O bitmiş hale gelişi birkaç dakikada uçtu gitti aklından. v oldu. Doruk'u tehdit edişi, yüzünü dağıtışı. Bütün puzzle parçaları birbirine oturuyordu. Bütün notlar onur tam ortamızda. Beyin Burak ve Merton'un etrafında korkuyla, yüzüne baktığımız sırada beynim bana sakinleşme dalgaları gönderiyordu. Kalbim saniyede 70 kez atarken ben olduğum yerde duruyordum. Bacaklarım yere düşebilmek için, dudaklarım artık yeter diyebilmek için sabırsızlanıyordu. En başından beri inandığımız her şey gözlerimizin önünde bir bir gerçekleşiyordu. Ve biz sadece izliyorduk. Onların her şeyi yapıp bir bir unuttuğunu günlük yay yayınlanan dizi gibi korkuyla izliyorduk. Ve o an bir kez daha emin oldum. Düzeltilebilecek bir şey yoktu. Aramamız gereken kimse yoktu. Aramamız gereken insan tam şu an önümüzdeydi. Ve bizim tek amacımız onu korumak olmalıydı. Bu saatten sonra onur zorluyu korumak zorundaydık. 32. Bölüm Bu filmi